Bir soruyu netleştirmiş olayım. Farklı ülkelerle iş yapabilmek için o ülkelerin dilini bilmen gerekiyor mu? Veya şöyle olabilir, bu dilleri bilmek, işte Çince bilmek, Fransızca bilmek, Rusça bilmek veya İspanyolca bilmek gibi bunların bu sektörde bir artısı oluyor mu? Hani İngilizce zaten konuşuyoruz tamam ama hani bir Çinliyle Çince konuşmak bir başka, bir Fransızla Fransızca konuşmak bir başka gibi bir durum söz konusu.
Şöyle söyleyeyim hocam, şimdi nasıl ki İngilizce dünyanın ortak dili ise aslında bu ticarette de böyle.
Hı hı.
Yani nasıl ki ben şöyle bir kelimeyle örnek vereyim. Discharge'ın depoya boşaltma anlamına geldiğini biliyorsam bunu Çinli biri de biliyor, Brezilyalı biri de biliyor, Fransız biri de biliyor.
Hı hı.
Yani kullandığımız dil ortak ve nasıl ki biz işe alınırken bize İngilizce şartı varsa aynı şekilde onlarda da var. Onlar da İngilizce bilmek durumunda. Çünkü onların da ticaret yaptıkları ülkelerin çoğunluğu İngilizce konuşuyor. Bugün bir gemi acentesiyle bile çalışacak olduklarında onlarla İngilizce konuşuyorlar. Dolayısıyla aslında ticaret bacağındaki herkes İngilizce konuşuyor ve gerçekten çok güzel bir şekilde konuşuyorlar. Yani işte ana dili olsa belki farklı anlaşırdık diye bir şey bence asla aklınıza gelmemeli. Çünkü dediğim gibi terimler zaten ortak terimler. Zaten herkes bu terimleri kullanıyor ve siz ticaretin içine girince ister istemez bu terimleri öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Şu anda bilmiyor olabilirsiniz. Ben de bilmiyordum geçen sene. Fakat içine girdiğimde ve bana o terimler söylendiğinde ister istemez alışıyorsunuz ve siz de onları kullanmaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla ben bugün Brezilya'dan bir ürün getirdiğimde o insanlarla iletişime girdiğimde çok rahat bir şekilde İngilizce konuşabiliyorum. Yani hiç bir sene boyunca hiç şöyle bir düşüncem olmadı. Ya keşke Çince bilseydim, işte bu operasyonu daha sağlıklı yürütürdüm. Hayır, aksine gayet rahat bir şekilde iletişimimizi sürdürebiliyoruz.